Herkese merhaba. Lastikpark YouTube kanalında yepyeni bir otomobil hikayesiyle sizlerle birlikteyiz. Halit hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ee,
Tek sayfa.
tek sayfa.
<laughs>
Marka yeni. Ama tek sayfa ama gene baktım bu kaç? bin sekiz yüz otuz mu bin dokuz yüz otuz mu?
bin dokuz yüz otuz.
Gene yani şu tek sayfada bin dokuz yüz otuza gitmeyi becerebildin ya, bravo sana. Ee, bugün D S konuşacağız.
Evet.
D S mi D S mi?
Valla Türkçe okursan D S tabii yani.
D S. Çünkü e, toplum içinde şey de var. D S diyen de var.
D S. E tabii yani öyle diyebilirsin.
D S diyen de var.
D S.
Hani her, her ikisi de aslında olabilecektir. Fransızlar ne diyor acaba? Onlar D S demiyordur.
Ona D S. D S diyorlar.
D S diyorlar.
<laughs> Hatta onlarda daha farklı okunuşları var.
Hep he,
Oradan gelecek zaten biraz sonra tarih içinde o da var. Ee, D S diyelim biz.
D S olsun hadi. Fransızların dediği gibi olsun.
D S olsun. Yani fark etmez. Yeni bir marka dediğin gibi. Fakat eski bir isim. Çünkü hatırlayanlar olacaktır. Citroen'in bir modeliydi D S.
Evet.
O yüzden bin dokuz yüz otuzlardan başlıyor. D S bin dokuz yüz otuzlarda yola çıkmadı ama bin dokuz yüz otuzlarda Citroen dünyanın ilk seri üretim önden çekişli otomobilini satışa sunmuştu. Traksiyon Avant. Zaten önden çekiş demek.
Hı hı.
Ben otomobil böyle firmaların taktığı bazı isimlere çok gülüyorum. Yani önden çekiş diye otomobil model ismi mi olur yani? Ama olmuş yani, yapmışlar bunu.
Ee, ve çok basit aslında. Hani Türkçe yani isim çok havalı ama aslında çok basit.
Evet, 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 evet.
Hani bizim
Bizim için havalı. Anlamını bilince e, önden çekiş. Düşünsene şimdi. Tofaş önden çekiş. Alır mısın öyle bir? Yani çok garip geliyor insana.
e bunu şeyde de paylaşmıştık ya biz hangi programda ya? İşte Newcastle United falan hani.
Tabii. <laughs> Yeni Kale Birlik.
Yeni Kale Birlik.
<laughs> Aynen öyle.
Hani bunu şey hani eskiden Büyükçekmece'ye giden otobüslerin arkasında vardı ya, onun gibi bir şey. Newcastle United, New York.
United. Tabii. Yenişehir.
Yenişehir.
O kadar yani.
Bizim oradaki mahallenin adı işte bu. Yani Yenişehir. Ama öyle olunca daha böyle bir farklı, havalı geliyor.
Tabii tabii tabii.
Traksiyon var.
Traksiyon avan yani hani. Ee, ve Citroen biliyorsun aslında otomobil tarihinde ilginç yenilikleriyle tanınan bir marka. İşte ilk önden çekişli otomobil gibi vesaire. Daha, daha birçok şey sayabiliriz. Çünkü André Citroën yenilikçi bir adamdı. Yani otomobil dünyasında hani böyle çok özel insanlar vardır ya. Henry Ford.
Hı hı.
İşte seri üretim dersin. X, Y, Z bir sürü şey sayabiliriz. Öyle bir, bir sürü isim var aslında ama André Citroën mesela Avrupa'da ilk seri üretimi başlatan adamdır. Bunun için de önce gitmiş Ford fabrikasını Amerika'da gezmiş, incelemiş, Henry Ford'la konuşmuş vesaire ve onu Avrupa'ya getirmiş birisi. Evet, mesela ilk yetkili servis ağı falan kuran André Citroën. Dolayısıyla Citroen otomobil tarihi açısından önemli bir marka ve André Citroën de önemli bir adam.
O dediğini bugün yapamayanlar var.
Ya yani <laughs> aynen öyle, doğru söylüyorsun. <laughs> Ve e, traksiyon avan yollardayken daha yeni projeler düşünmeye başlamışlar. Yani biz daha ne yapabiliriz, nasıl değiştirebiliriz bir şeyleri diye. Ve bu proje tabii İkinci Dünya Savaşı araya girince durmuş ama gizliden gizliye yürütmeye de devam etmişler. Ve bin dokuz yüz elliye gelindiğinde bu projenin adına, yani prototipler üretmeye başlamışlar. E, Proje D demişler bunun adına. E, ismini okumam lazım adamın.
bin dokuz yüz kırk iki yılında Paul Mages, nasıl okunuyor bilmiyorum, Fransızca mı yoksa başka bir ülkeden mi bu arkadaş? E, hidrolik sistemler üzerinde çalışan bir mühendis bu Citroen'de. Malum e, hidropneumatik süspansiyon diye bir şey var hayatımızda. E, bunu ilk yapan, seri üretim uygulayan da Citroen'di.
Hidropneumatik bu arada e, hidrolik sıvıyla hareket eden, pneumatik, pneumatik havayla.
Aynen öyle, süspansiyonu. Tabii. Havayla, evet. Hidropneumatik ikisini birlikte yapıyor.
İkisini birlikte.
Yani şöyle, hidropneumatik süspansiyonun yaptığı iş şu. Normalde bizde nedir? Eskiden işte makaslı sistemler vardı, amortisör vardı. Sonra Elezonya yolda amortisör vardı. Hep bir amortisör vardı aslına bakarsan neredeyse. Ee, bu sistemi farklı şekilde ayarlayabilecek formda hidrolik sistemle kontrol eden bir süspansiyon sisteminden bahsediyoruz. Yani sertliğini değiştirebiliyorsun, otomobilin yüksekliğini değiştirebiliyorsun vesaire. Bu, bu mühendisin öne koyduğu şey sadece süspansiyon değil. Direksiyon sistemini, fren sistemini ve şanzımanı bu sistemle, hidropneumatik sistemle çalıştırmak.
Vay.
Hepsini tek sistem üzerinden gibi düşünebilirsin. Şimdi bin dokuz yüz elli beşli yıllar veya bin dokuz yüz ellili yılların ikinci yarısına baktığın zaman e, özellikle Amerika'da otomobillerin kuyruklarının büyüdüğünü görürsün. O zaman uzay çağı başladı, hani roketler, bilmem neler filanlar. E, Amerika orada o şovu yapmaya çalışırken yine de mesela elli beş Chevrolet'e bak, elli altı Chevrolet'e bak, hala e, şey değildir, tam kuyruk yoktur ama çamurluklar yuvarlaktır, yuvarlak far kullanılır, çok tipik sedan görüntüleri vardır vesaire. E, Avrupa'da da bunun yansımalarını görürüz zaten. Hani Avrupa modellerinde de markalarda da benzer tasarımlarla karşılaşırız. Sadece kuyruklar abartılı değildir ama yuvarlatılmış hatlar vardır.
Kuyruk deyince orada şey geliyor aklına işte. El Celeste'nin Eldorado'su.
Ta elli dokuz Eldorado onun, onun zirvesidir zaten.
Falan. Tabii tabii tabii.
Yani en büyük kuyruklu otomobil olur zaten.
Evet.
Hani baktığında. Fakat Citroen D S o zamana kadar görülmemiş bir tasarım. Yani böyle basık bir otomobil aslına bakarsan. Hatchback, fastback arası bir tasarım. Böyle e, otomobilin sanki e, camları ve tavanı otomobilden ayrıymış gibi duruyor. Böyle aşağı doğru eğimli bir kaput. Ve uzunca bir kaput bu arada. E, çünkü e, havacılıkla ilgili mühendisler de var Citroen'in bünyesinde ve onlar da aerodinamik açıdan çalışmışlar. O dönemin en aerodinamik otomobili olduğu söyleniyor. Ve Paris Otomobil Fuarı'nda ilk gün, sergilendiği ilk gün on iki bin sipariş almış.
Ne diyorsun?
on gün o fuar. on günün sonunda altmış bin siparişe ulaşmış. Ve hani e, bir on sene öncesine kadar kırılamamış bir rekordu bu. Olağanüstü bir başarı. Ve ilk çıkan, bu arada hani Fransızlar aslında D S diye okumuyor, D Z, D Z diye okuyorlar. Tanrıça demek.
Ha güzel.
Yani Tanrıça'ya benziyor ismi. O yüzden Tanrıça olarak adlandırılır bu otomobil. D S on dokuz olarak çıktı ilk.
İlginçtir. bin dokuz yüz otuzlarda hani otuz beşte, otuz dörtte, otuz beşte yollara çıkmış olan e, traksiyon havanın bir nokta dokuz litrelik motorunun geliştirilmişi var. Üzerinde yetmiş beş beygir. Fakat yarı otomatik şanzıman var.
O zaman için yetmiş beş beygir iyi ama. İyi rakam.
Tabii tabii hiç fena değil. Yarı otomatik şanzıman var koldan. E, debriyaj yok. Sen onu hareket ettirdiğin zaman kolu manuel şanzıman. O otomatik olarak debriyajı harekete geçiriyor filan. İşte hidropneumatik sistemin bir yansıması diye söyleyebiliriz. Ee, çok ünlü oluyor. Amerika'da da çok ünlü oluyor. Filan. Sonra bin dokuz yüz yetmiş beşe kadar üretildi bu arada D S ama üç farklı nesil halinde üretildi. D S on dokuz, D S yirmi bir, D S yirmi üç diye.
Ama Citroen çatısı altında.
Tabii Citroen'in bir modeli.
Tamam.
Hatta Charles de Gaulle'ün e, otomobiliydi biliyorsun. Hatta Charles de Gaulle'ün bir suikast girişiminden e, D S sayesinde kurtulduğu anlatılır vesaire. Önemli yani otomobil tarihi açısından gerçekten çok önemli modellerden biri. Mesela en önemli özelliklerinden bir tanesini söyleyeyim. İlk zamanda vardı bu otomobilde, sonra yasaklandı. Ama şimdi hemen hemen bütün modern otomobillerde var. Viraj farı. Şimdi biz viraja girdiğimizde e, bazı otomobillerde o taraftaki sis lambası yanıyor. Bazı otomobillerde daha gelişmiş L E D, e, full L E D'lerde mesela o tarafa daha fazla L E D lamba yakıyorlar.
Hı hı.
Burada ise D S'te ise direksiyona bağlı farlar. Direksiyonu çevirince far da dönüyor.
Onunla beraber dönüyor.
Ama far sabit, yani dışı sabit, farın içinde dönüyor yuvarlak far. on beş dereceye kadar dönüyordu yanlış hatırlamıyorsam. Fakat tabii o zamanki teknolojiyle viraj içinden gelen insanların gözünü aldığı için yasaklamışlar sonra. Veya tipikti o çok ünlü olmuş olan tek kollu e, direksiyon simidi filan. Hatta bazı filmlerde de oynadı. Fantoma'da falan oynadı.
Hı hı, doğru.
Çok meşhurdu. E, böyle bir otomobil. E, bin dokuz yüz altmış beşte D S yirmi bir geldi. Bir de onun Palace diye bir versiyonu var. Lüks. Gerçekten o zaman en lüks otomobillerinden bir tanesi. Onda iki nokta iki litre yüz altı beygirlik motor var. Artık altmışlar tabii.
Hı hı.
Motor teknolojileri gelişmiş. bin dokuz yüz yetmiş üçte D S yirmi üç oldu. Bence giderek çirkinleşti bu arada. Yani ilk neslindeki sevimlilik yok diğerlerinde. Bana göre. Onda da iki nokta üç litre yüz on beş beygir karbüratörlü motor ama sonra bir de enjeksiyonlu motor koydular yüz otuz beygir. Yani yetmişli yıllarda yüz otuz beygirdi az buz değil ki o zaman bir de e, bu dönemlerde altmışlarda falan Michelin Citroen'in sahibi bu arada.
Tabii canım, çok iyi rakam.
Tabii. Mesela ilk günden beri radyal lastik kullanıyor D S'ler.
Çünkü pa- patron orada.
Radyali zaten çıkartan Michelin'di. Tabii yani o günden, ilk günden itibaren radyal lastiklerle çıkmış mesela yola. O zamanlar çok yeni teknoloji bunlar. Yani D S bitti. bin dokuz yüz yetmiş üçte yerini C X diye bir model aldı ki aslında C X de e, D S'nin modernize haliydi. Baktığın zaman köklerinin orada olduğunu biliyorsun. Özellikle burun yapısı itibariyle. Sonra yani orada yetmiş üçten itibaren D S uzunca bir süre konuşulmadı. Sonra unutuldu tabii tabii.
Unut, unutuldu hatta neredeyse.
Yani klasikçilerin gözdelerinden biri olarak devam etti hayatına. Sonra Citroen dedi ki ya bir şeyler yapmak lazım. D S de çok iyi bir isim.
Ben bunu bir kurcalayayım. Ve bin dokuz, şey, iki bin on yılında Citroen C üçten bir tane D S üç yaptılar. E, hatta tek kapı, hani şeyi böyle ön kapının bittiği yerde yukarı doğru bir dikmesi vardır filan.
Hı hı.
Çok da hoşlanmamıştım ben o şekilden ve şemalden ama yani lüks C üç kafasındaydı iş. Sonra arkasından iki bin, aynı yıl e, Citroen C dörtten geliştirilmiş D S dört çıktı ama bunların hepsi Citroen modeliydi. Yani
Hala Citroen D S diye geçiyor.
tabii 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 Citroen D S dört, D S üç gibi. Mesela bu <laughs> C dört, yani C dörtten türetilmiş D S dördün bana göre en, en komik özelliği arka camları sabitti. Dört kapılı otomobil. Yani hatchback beş kapılı demek lazım.
Hı hı.
Arka camlar açılmıyordu.
Sebep?
Sebep yani arka kapının şekli sebebiyle e, camın ineceği alan yok. Öyle tasarlamışlar. Ve bunu da şey diye anlattılar bize. Ben onun testini yaptım o zaman. Dedim ki arka cam hiç olmazsa kelebek camı şeklinde açılsaydı falan yani hani çözüm mü yok?
Bir, bir hava gelsin yani.
Bir şey olsaydı. Ya işte e, çocuklu aileler kullanıyor, çocuklar işte tehlikeye girmesin diye. Hadi oradan canım yani.
O öbür arabalar, öbür arabalardaki de çocuk bilmiyor mu yani?
Hadi oradan. <laughs> Hayır hani diğer ürettiğin araçlarda var, nasıl olacak şimdi bu iş? Neyse yani öyle bir şeyle idare etmeye çalıştılar. Ki Türkiye yollarında da var. E, iki bin on sekiz yılında D S üçte ilk defa D S logosu kullanıldı. D S dört iki bin yirmi bir yılında yenilendi. Ki Türkiye'de hala satılıyor.
Hı hı.
Onları biraz sonra anlatacağım. E, bence D S model ailesi içerisindeki en ilginç otomobil D S beşti. Onu da testini yapmıştık. İlginç tasarımlı bir otomobildi. Özellikle iç mekanı. Ben, niyeyse uçak kokpiti havası istemişler herhalde. Aynanın üzerinde de bir takım kumanda düğmeleri falan vardı. Yani ben çok sevmemiştim açık söylemek gerekirse. Çünkü zaten kumanda düğmelerinin hani elinin altında olmasını istersin. Elinin üstünde değil. Denediler ama çok tutmadı. Tabii o zaman P S A'ydı daha şirket. Hani Peugeot Citroen. Ve D S de aslında yeni marka olmuştu. İlk üç bin sekizin platformunda yapılmış bir otomobildi bu. Yani aslına bakarsan Citroen P, o zamanki P S A için konuşursak eski nesil platformlar üzerine üretilmiş modellerdi bunlar.
Hı hı.
Modern D S çağı iki bin on yedide başladı. Yani oraya kadar altyapıyı hazırladılar, işte marka tanıtıldı vesaire oldu. Hala da makyajlarla devam eden D S yedi çıktı. Bir S U V ve modern bir platform üzerine yapıldı. Modernden kastım artık Stellantis diyebiliriz. E M P, yani E M P iki diye bir platform var. İşte Peugeot üç bin sekiz, Opel Grandland, Citroen C beş, Aircross vesaire bunların altyapısında bir otomobil D S yedi. Sadece aks mesafesi biraz garip. Garipten kastım şu. Şimdi mesela bakıyorsun üç bin sekiz ve e, Opel'de, Grandland'de aynı aks mesafesi var.
C beş Aircross'ta keza.
C beş Aircross daha büyük. Peugeot beş bin sekiz ondan da büyük.
D S daha ikisinin arasında bir yerde. <laughs> Yani enteresan bir durum. Fakat yani D segmenti bir S U V baktığında ve e, tabii D S'i ne yapmaya çalışıyor? Stellantis ya da P S A ya da Citroen ne dersen de e, sonuçta lüks bir marka haline getirmeye çalışıyor.
Ee, o grupta çünkü premium eksikliği var. Değil mi?
Aynen öyle.
O yüzden oraya gidiyorlar.
Yani şöyle demek lazım. Vardı. Yani henüz daha P S A iken premium bir marka yoktu orada. Stellantis oldular. Ya Alfa Romeo var yani şimdi oraya baktığın zaman. Lancia var.
Masa, Maserati var.
Premium olabilecek. Maserati zaten var. Hani Maserati insanlar daha çok spor otomobil markası gibi algılıyor. Biraz daha yukarıda kalıyor. Yani bir e,
Alfa'yı da premium olarak görmüyorlar ki ama.
Alfa'yı yıllardır Almanlar Alfa'yı yüz elli altı çıktığında Alfa Romeo yüz elli altıyı B M W üç serisi ve Mercedes C serisiyle karşılaştırmışlardı.
Ya bizdeki bizdeki algı öyle değil mesela.
Premium algılamışlardı onu. Bizdeki algı öyle değil. Ama Avrupa öyle, öyle bakmıyor işe. E, dolayısıyla şu anda Stellantis grubunun içerisinde e, hani Alfa var, Lancia var, işte Maserati var. Premium hissi verebilecek, zaten Maserati premium da Alfa da bazı ülkelerde öyle kabul ediliyor. Yani şimdi Ghibli mibli falan premiumdur yani. Çok net. E, Lancia'yı tekrar diriltecekler. Onu da mutlaka premium'a yakın yapacaklardır. Fransa kanadından gelen premium da D S. Bu arada D S tuttu. Hani Türkiye yollarında da var. Avrupa'da da fena satmıyor. Yani premium olarak hayatına yeni başlamış. Topu topu baktığımda sekiz dokuz dokuz yıllık bir markadan bahsediyoruz. Yani marka olarak bunu söylüyorum. E, aslında fena gitmiyorlar.
Orada bir şey ekleyeyim mi?
Konfor oynuyorlar ama. En önemli nokta burada o. Citroen'den gelen e, genler bunu gerektiriyor zaten.
Ee, orada başlangıç aşamasında sedan ya var gerçi ama hani premium dediğin zaman daha çok böyle sedan, hatchback o tarz giderken hani, e, çünkü orada şey var, hani daha çok S U V ile başladılar o sürece.
Sedan da var. O, o biraz sonra gelecek. Ya, ya ama bak ilk başladıkları modeller S U V değil aslında. Hani Citroen model olarak D S'ler B hatchback olarak başladı.
Ben D S, D, D S olarak diyorum.
C hatchback, e, D S beş D segmentiydi. Yani ilk S U V modeli D S yedi. E, ve az önce söylediğim gibi D S markası olarak e, konfora, yani premium ve konforlu otomobil algısını oynuyorlar.
Güzel otomobil ama D S.
Citroen'in genleri bunu gerektiriyor zaten. Yani çok net. Hatta Citroen'in son dönemde biliyorsun kullandığı hidrolik stoperli e, amortisörleri var.
Amortisör.
E yani D S'te de var tabii bunlar karşımıza çıkıyor. E, iç mekanda da kendine özgü bir tasarım oluşturmaya çalışıyorlar. Ben çok hoşlanmıyorum. E, tamam kromajlı böyle parıl parıl parlayan düğmeler var ama böyle çapraz çizgiler var. Farklı ışıklarda üzerindeki logoyu vesaireyi o ne anlatmak istiyorsa göremiyorsun.
O göremiyorsun, net göremiyorsun.
Tamam onu sahibi zaten alışır, nerede ne olduğunu öğrenir de bu benim hoşuma gitmiyor.
Elinin altta bir düğmeler var ama onların hangisi olduğunu iyice bakman lazım.
Evet.
Hani çok zor var.
Ya o otomobili yeni kullanmaya başlamış birisi için azap, onu söyleyeyim. Fakat yani konfor anlamında, işçilik anlamında, malzeme kalitesi anlamında D S yedi iyi ki işte geçen yıl makyajlandı. O da Türkiye'de var. Ve hani yollarında yürüyorlar. Bu arada Daha önce söylemiştim, D S dört bir modeldi Citroen'in. Şimdi D S dört bir hani D S markasının kompakt hatchback'i. E, o da aslında Opel Astra, Peugeot üç yüz sekiz işte gibi modellerin altyapısında yükselen bir otomobil. Fakat onlardan farklı olarak zeminden yüksekliği fazla. Yani diğerleri on dört santimetre zeminden yüksekliğe sahipken mesela D S dört on altı santim. Daha crossover tarzı bir otomobil. E, tasarımı hiçbirine benzemiyor. İç mekan da keza öyle. Gayet e, hani premiumum demeye çalışan bir iç mekan, bir dış tasarımla karşı karşıyayız. Çok konforlu. Yol tutuş iddiası yok. Yani
Konfor oynamış çünkü.
şimdi Opel Astra o grup için, Stellantis grubu için söylüyorum. Opel Astra çok iyi yol tutuyor. üç yüz sekiz gayet iyi yol tutuyor baktığında. D S'e geliyorsun. Baba diyor tamam ben güvenlik seviyesi içinde kalırım. Hani güvenlik limitlerinin içinde kalırım ama yol tutuş iddiam yok. Ama konforda da bizim grupta benden iyisi yok. Bu kafayla yürüyorlar. Ve sedan D S dokuz geldi biliyorsun. Avrupalılar executive sedan der. Hani E segmenti gibi. E, müm-, yani gerektiğinde makam otomobili olarak kullanabileceğin tarzda büyüklükte bir otomobil bu. Yine konfor oynuyor. Fakat tasarım açısından bakıldığında biraz daha sade. Yani D S dörde bakıyorsun. Farkını hissettiriyor. E, D S yedi e, çok uçuk kaçık bir tasarım değil ama burun tasarımına baktığın zaman falan farkını hissettiriyor. D S dokuz biraz daha belki de sedan olması yüzünden. O kadar uçuk kaçık ya da farklı bir tasarım değilmiş gibi geliyor bana. E, kullanılan motorlar falan zaten hani bildiğimiz P S A'dan gelen motorlar. Hani işte bir altı benzinlisi var. Onun hibritleri var tabi bu arada. Şarj edilebilir hibritleri var vesairesi var. Türkiye'de de satılıyor bu arada D S yedinin E-Tense diyor onlar. Şarj edilebilir hibritlerine. Ee, biraz da hızlı bir şekilde grup zaten elektrikliye doğru dönüş yapmaya başladı. Yakın zamanda elektrikli D S modelleriyle de karşılaşacağız. Ama hani genç, şöyle söyleyeyim aslında pazardaki Çinlileri saymazsak, e, pazardaki en genç markalardan bir tanesi.
Kaçınılmaz. CUPRA ile bu hani CUPRA D-, D S
Tabii tabii tabii. Yani son dönem CUPRA hani sportif premium'a gidiyor. D S konforlu premium'a gidiyor. Birbirlerine rakip bile değiller bu açıdan baktığında. Ama e, başarılı olur mu olmaz mı zaman gösterecek. Ama yine de D S adı veya D Z adı e, bir marka olarak yaşıyor. Bence güzel bir şey. Yani tarihe de bir saygı aynı zamanda.
Premium'da
Ama çok özür dilerim. Bir şey bekliyorum bu arkadaşlardan. Orijinal D S'e benzeyen bir D S modeli yapmaları lazım.
ha, tasarım. E, Premium'da başarılı olmak gerçekten çok kolay değil. Çünkü çok zorlu rakipler var ve e, biz seninle e, neyi kullan? D S yediyi mi kullandığımızda hani iç tasarım Premium'a yakın ama premium hissi de vermeyen bölümü de çok.
Hı hı.
Hani çok orada orada eksik var ama hani e, zamanla tamamlayacaklardır orayı.
Var tabii. Ya öğrene öğrene gidecekler. Bu iş böyle. Yani bir de şimdi sen rekabette bakıyorsun rakiplere. Ha ben bu seviyeye ulaşmak istiyorum deyip çalışmaya başladığında o seviyedeki adam başka bir seviyeye çalışıyor.
E, ben onunla ilgili geçenlerde bir şey yazmıştım. Hani Çinli otomobillerle ilgili, Çin üretimi otomobillerle ilgili ne düşünüyorsun dediklerinde ya çıkmış ne kadar bütün özellik varsa hepsini arabanın içine dolduruyorlar. Ne ararsan var, tamam mı?
Yani öyle.
Hani özellikle yazılım anlamında. Ama hala da e, otomobil olarak eksiklikler var. Burayı şimdilik görmüyorlar ama orası da gelişecektir mutlaka.
Ya şimdi bak, bunu daha önce de birkaç kez söyledik. Hatta e, otomobil ekollerini anlattık ya, Amerikan ekolü, Alman ekolü falan.
Hı hı.
Normalde otomobil markalarının karakterini e, içinde doğduğu ülkenin otomobil kültürü belirler. Şimdi Çin'de bir otomobil kültürü yok ki. Hani çok geç başladılar bu işlere. E, ama çok büyük pazar. Dolayısıyla birçok e, dünya markası oraya gelip üretim yaptı. Onlar know-how topladılar. Ve dünya pazarlarına hücum etmeye karar aldılar. Elektrikliler burada çok önemli rol oynuyor. E, ama o hani kendine özgü kültüre sahip değil Çinliler. Çünkü biraz Fransız, biraz Alman, biraz Amerikan, biraz Japon, biraz bilmem ne filan e, hayatları öyle geçmiş bugüne kadar. Kendi markalarını oluştururken de e, yani farklı markalara bakıyorsun, Çin markalarını, ortak özellik bulamıyorsun. Yok hani tamam eskiden de mesela Japonların şeyi vardı. Avrupa pazarını nasıl ele geçirdiler? Ele geçirdilerden kastım nasıl tutundular? Amerika pazarını ele geçirdiler zaten de hatırlarsın doksanlarda Türkiye'ye girdiklerinde de e, Mercedes'te arka kapılarda hala e, otomatik cam yokken dört cam elektrikli uzaktan kumandalı merkezi kilit klima ile geldi Japonlar.
Evet.
Ve daha ucuza veriyorlardı. Çinliler de o pozisyonda şu anda.
Şey, aynı, şu an şu an aynısını yapıyorlar. Doğru söylüyorsun.
Aynen öyle.
Ee, var mı ekleyeceğim bir şey?
Yok bu kadar. D S, D S bakalım yeni neler gelecek göreceğiz.
D S, D S, D Z hepsi e, umarım onlar da başarılı olacaklardır.
Evet. D Z.
E, Lastikpark YouTube kanalında önümüzdeki haftalarda otomobil hikayeleri anlatmaya devam edeceğiz. İzleyen ve değer veren herkese çok teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.